Efendim merhabalar. Kanal Avrupa özel yayınıyla birlikteyiz. Kanal Avrupa'ya Kayseri'den sesleniyoruz. Kayseri'den yayınlıyoruz programı. Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek, Kayseri'nin uluslararası sağlık turizminde neler kat ettiğini ve Kayseri'de sağlık, uluslararası sağlık turizmi ile ilgili neler yapıldığını, neler, hazır, neler hazırlandığını kısaca anlatacak. Daha sonra da ayrıntıları birlikte paylaşacağız. Efendim merhabalar. Makamınızda bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Tüm Kanal Avrupa ve Avrupa'dan bizi izleyen seyirciler adına uluslararası sağlık turizmi deyince biz hep Ankara, İstanbul gibi illere alışmıştık ama yaptığımız çalışmalara bakınca Kayseri'nin bu anlamda ciddi bir yol aldığını gördük. Sizler de bir yılı geçti, bir buçuk yıla yaklaşıyor Kayseri'de göreve başlayalı. Uluslararası sağlık turizminde Kayseri ile ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Kayseri gerçekten Türkiye'de eskiden beri her zaman önemini korumuş ve son yıllarda da çok büyük ataklar yapmış bir şehir. Sanayi, ticaret şehri. Ancak bunun yanında en önemli özelliği ve bizim aslında atlamak istemediğimiz, Türkiye'ye duyurmak istediğimiz bir turizm şehri. Erciyes'iyle, Selçuklu'nun başkenti olması, isminden, <laughs> ismindeki tarihi dokusuyla beraber Kapadokya'nın hemen yanında Kapadokya unsurları taşıyan koca bir tarihi olan büyük bir metropol şehir. Ve her geçen gün gelişiyor ve büyüyor. Bu kapsamda biz turizmle ilgili Kayseri'de hem Büyükşehir Belediye'miz hem bizler hem e, ilimizin tüm e, S T K'larıyla beraber bir turizm seferberliği adeta başlattık. Özellikle turizmde Kayseri'nin tercih edilmesi, niçin Kayseri, niçin Kayseri'ye gelsinler, niçin Kayseri tercih edilmelidir mottosu altında çok büyük çalışmalar yaptık. Ancak biz biliyoruz ki normal bir turistin getirdiği ülke ekonomisine katkıdan sağlık turistinin getirdiği katkı beş kat daha fazla. Ülke ekonomisine, sadece Kayseri ekonomisine değil, daha büyük bir katkısı oluyor. Dolayısıyla Kayseri bu kadar gelişirken sağlık turizminde bu gelişmenin dışında kalması düşünülemezdi. Kayseri bu manada çok büyük hastaneleri, çok büyük sağlık kuruluşlarıyla beraber adeta bir dönüşüm yaşadı. Bugün sadece Kayseri'de on altı tane sağlık kuruluşumuz sağlık turizmi yapabilme noktasında lisansını almış durumda. Ve her türlü sağlık turizminin her türlü belgelerini hazırlamış ve sağlık turizmine yönelik çalışmalarını hızla devam ediyor. Yine üç tane sağlık turizmi ile ilgili acentamız e, lisanslı bir şekilde çalışmakta. Sağlık turizmi için Kayseri'yi niçin tercih etmelerini istiyoruz biz? Çünkü Kayseri'nin gerçekten hem devlet hastaneleri, şehir hastanesi, fakülte hastanesi ama bunun yanında özel hastanelerle beraber sağlık kuruluşları açısından muhteşem bir e, altyapısı var. Hastanelerinin hem fiziki imkanları hem doktor imkanları üst seviyede. Bugün Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir'le yarışacak durumdayız. Hatta Avrupa'nın birçok metropolünden çok daha iyi durumdayız.
Özellikle şehir hastanesi.
Özellikle şehir hastanemiz, özel hastanelerimiz hepsi hem ekipman, hem doktor, hem çalışan kalite ve sayısı, niteliği, niceliği bu manada Kayseri çıtayı çok yükseklere koydu.
Üniversite.
Bir de bunun yanında Kayseri'de ciddi bir işte turizmin amiral gemisi Erciyes. Yaz kış turizmi açısından bol oksijen, Erciyes'in etekleri altında gezme imkanları, Şelaleleri. Dünyanın Niagara'dan sonraki en büyük şelalesi Kayseri sınırları içerisinde. Kayseri'de tarih turizmi, doğa turizmi bu manada muhteşem. Hemen Kapadokya, Ürgüp'e kırk beş dakika mesafede bir şehirden bahsediyoruz. Soğanlı Vadimiz Kayseri'mizin sınırları içerisinde. Bu manada da gelenlere bu, bu anlamda ciddi bir turistik bir imkan da sunuyor. Ayrıca hem Kayseri'nin otel kapasitesi, yatak kapasitesi, kalite, otellerin kalitesiyle Kayseri parlayan bir yıldız gibi. Kayseri'yi biz bugün on altı sağlık kuruluşunun lisans alması, üç acentasının alması önemli bir gelişim. Ama durmayacak. Her geçen gün bu sayı yükseliyor. Arkadaşlarımız ciddi bir çalışma içerisinde. Bu manada turizm acentalarımızda, sağlık kuruluşlarımızda el ele vermiş, kenetlenmiş durumda. Bir de bizim bir artımız daha var. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı doktor. Doktor olması hasebiyle de Memduh Büyükkılıç özellikle sağlık turizmine büyük bir önem veriyor. Yine onun da siyasilerimizin de bakanımızın da girişimleriyle Ustaş'ın burada bir ofisinin olması, sağlık turizmiyle ilgili hızlandırılmasını işlemlerin, bürokratik engelleri, bürokratik çalışmaları sıfıra indirmiş durumda. Bu manada da gelenleri bekliyoruz. Bir de havaalanımız, uluslararası havaalanımız ee, çok önemli.
O çok önemli.
Zaten havaalanımızın Ağustos ayında son yenilenmiş halde bitmiş olacak. Uluslararası uçuşlara hazır. Hemen şehrin beş dakika, on dakikalık bir mesafede olması. Bizim Erciyes Dağımızın bile dünyada hiçbir kayak merkezi şehre, şehre veya bir böyle bir dağ şehir, şehre on dakika, on beş dakika mesafede olamaz. Belki de bu manada Erciyes tek ve yaz kış turizmi için çok önemli. Bu manada biz Avrupa'da yaşayan hem hemşehrilerimize hem Avrupa'da yaşayanları e, sağlık turizmi ile ilgili Kayseri'ye davet ediyoruz. Özellikle biz gözde, göz konusunda, diş konusunda, saç ekiminde, tüp bebekte, çok organ naklinde kesinlikle çok iyi seviyedeyiz.
Organ naklinde de şey iyiymiş efendim. Erciyes Üniversitesi iyi diyorlar.
Bunu nereden biliyorum? Gelen birçok sağlık turizmi ile ilgili geçmiş dönemde, geçen dönemde birçok kişiden bu memnuniyetle ilgili hem mailler alıyoruz, hem sağlık turizmi ile ilgili yaptığımız çalışmalarda çok teşekkürler duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Gerçekten iyi bir ekibe sahibiz. Çok donanımlı ve dünyaca e, aranan doktorlarımız var. Bu manada pişman olmayacaklar, tedaviye kavuşacaklar Kayseri'de ve inanılmaz bir deneyim yaşayacaklar. Kayseri'ye sağlık turizmi içinde, normal turizm içinde bütün hem hemşerilerimizi, hem gurbetçilerimizi, hem de e, yurt dışında insanları bekliyoruz buraya.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bir başka konu da hemen sizin e, vaktinizi fazla da almayalım ama hazır sizinle röportaj fırsatı bulmuşken Kayseri'nin özellikle uyuşturucuyla mücadele konusunda e, daha önceden de vardı muhakkak tabii ama e, siz sanki önceliği artı önceliği daha fazla verdiğiniz gibi bir de yine uyuşturucu mücadeleyle ilgili bir merkez, e, tedavi ve rehabilite merkezi kuruluyor diye biliyoruz. Bu konularda da kısaca bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Biz Kayseri'ye e, atandığımızda Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımızla beraber Yine sizlerin karşısına geçip halkımıza bir söz vermiştik. Dedik ki biz hiçbir gencimizi zehire, zehir tacirlerine kurban vermeyeceğiz. Alçaklara gençlerimizi kaptırmayacağız diye bir söz verdik ve bunun için yemin ettik. Ve o günden itibaren adeta bir seferberlik başlattık. Arkadaşlarımıza da toplantılarımızı sürekli yaparak bu konudaki duyarlılığımızı belirttik. Bunun için neler lazım olduğu noktasında nasıl bir altyapı, mücadelenin etkisi artması açısından hem polisiye hem de diğer önleyici tedbirler açısından neler yapabileceğimizi öncelikle masaya yatırdık. Şehrimizde kameralarla gözlenmeyen parklar, sokaklar hiçbir şekilde kalmaması gerektiği noktasında bir kere hemfikir olduk. Kamera sayımızı şehrimiz içerisinde dört kat arttırdık öncelikle. Sonra uyuşturucu timleri, kurduğumuz güven timleri ve teknolojik ekipmanın gelişmesiyle beraber kurduğumuz timlerde özellikle emniyet ve müdürümüze, jandarmamızın bu konu üzerindeki uzmanlıkları ve titiz çalışmasıyla sadece geçen senenin ilk altı ayıyla bu ayın ilk altı ayı karşılaştırıldığında yakalama oranlarında iki buçuk kat bir artış sağladık. Yani iki buçuk kat daha fazla geçen senenin altı ayına göre uyuşturucu yakaladık. Böyle operasyonlar yaptılar ki arkadaşlarımız bunlara adeta göz açtırmamak üzerine çalışmalardı. Görüp bunların çalışmalarında özellikle takiplerinde arkadaşlarımız görüyor. Kayseri'de bu işte çok zorlandıklarını görüyoruz. Biz kararlıyız. Hiçbir gencimizi bunlara kaptırmayacağız. Ancak şunu da biliyoruz. Bu işin talebi olduğu sürece bir şekilde arzı gerçekleşiyor. Bizim talebin de önüne geçmemiz için gençlerimizin bilinçlendirilmesi, buna kurban olmamaları için baştan ailelerin bilgilendirilmesi açısından da çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Sadece Narkotik Anne Polis İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı çalışmayla biz binlerce annemize ulaşarak bilgilendirme seminerleri yaptık. Yine üniversitelerde, okullarda çalışmalar yaptık. Yeşilay'ımızla beraber çok ciddi organizasyonlar yaptık. Yani uyuşturucuya hiç bulaşmamış gençlerimizin böyle bir teklif karşısında nasıl duyarlı olmaları gerektiği noktasında çalışmalar yaptık. Ancak bütün bu çabalarımıza rağmen bu uyuşturucu illetine bulaşmış gençlerimizi de biz kendi kaderlerine teslim edemeyiz. Bir, onlar bizim gerçekten canımızın bir parçası. Bir ikincisi de düşündüğümüzde her bir uyuşturucu kullanan kişiyi boş ve yalnız bıraktığımızda bir katlı sayılarla insanı bulaştırdığını görüyoruz. Arkadaş ortamları vasıtasıyla her bulaşanın on kişiyi bu işin içerisine çektiğini değerlendiriyor emniyet istatistiklerinde. Ve bir süre sonra satıcı olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla buna bulaşanları da bizim kurtarmamız gerekiyor. Sadece Kayseri için değil, bunu özellikle İç Anadolu bölgesi için örnek olabilecek bir çalışma yapmak istedik. Bunun için de biz Kayseri kamuoyuna dedik ki biz İç Anadolu'nun en büyük uyuşturucu rehabilitasyon merkezini Kayseri yapacağız. Ancak buradaki sıkıntı şuydu. Biz böyle bir merkez yapacağız ki Kayseri bunu yapabilecek güçte, yataklı olacak. altı ay içerisinde seraları, içerisinde halı sahaları, basketbol, futbol birçok şey olacak. Gençlerimiz altı ay orada tedavi görecekler. Birçok hem özellikle sağlık tedavisi görürken aynı zamanda psikolojik olarak da tedavi olacaklar. Ancak bunun işletilmesi bir maliyetti.
Çünkü en az değerlendirmemize göre kırk yataklı bir hastane için yüz kişinin çalışması gerekiyor. Doktorlar, hemşireler, sağlık görevlileri, güvenlik görevlileri, elektriği, suyu, bu büyük bir maliyet. Yani bunu yapmakla bitmiyor. Bunun işletilmesi ortada bir maliyet gerekiyor. Bunu da Yeşilay Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum, genel merkezine. Yeşilay, siz yeter ki böyle bir şey yapın. Bütün elemanlarını, yüz kişiyi Kayseri'den almak şartıyla biz hem maaşlarını hem yönetimini hem de bütün giderlerini karşılamaya talibiz deyince bizim işimiz daha da kolaylaştı.
Oo, çok iyi.
Ve bununla ilgili bir kampanya başladık. Kampanya daha başlar başlamaz çok büyük bir kaynak oluştu. Hemşerilerimiz adeta oraya akın eder gibi destek oldular. Ve şu an e, projeleri bitti. Belediyeye başvurusu yapıldı. Yeri, alan hazırlandı. İnşallah bir on beş gün içerisinde temel atmaya başlayacağız. Bunun için heyecanlıyız ve çok kısa süre, çok kısa süre sonra tamamlamış olacağız.
Çok hızlı gelişmiş.
Ve Türkiye örnek bir proje olacak. Buradan dalga dalga yayılacak inşallah. Çünkü burada biz altı ay boyunca gençlerimizi hem tedavi ederken hem de onların toprakla uğraşmasını, işte atölyelerle uğraşmasını bir şekilde ve buradan sonra da iş bulmaları noktasında bir yine bir merkezimiz oluşacak. Yeşilay Kayseri yönetimi de bu konuda çok duyarlı çalışmalar devam ettiriyor. Bu manada örnek bir şehir haline gelmek için çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz diye ümit ediyorum.
İnşallah. Efendim sizin e, elinizi değdiğiniz şeyler bir başka şekle dönüşüyor. O da şu, bir örneğinde Afyon'da valilik yıllarınız döneminizde de yaptınız. Kadınlara da özellikle evde boş oturan, üretmeyen kadınları ekonomiye dahil ettiniz. Buraya gelince de hemen kooperatifler kuruldu ve en son kalede, kale içinde çok büyük bir stand, sergi ve festivale dönüştü iş. Sonuç itibariyle ne aldınız yaptıklarınızın karşılığı Kayseri'den?
Teşekkür ediyorum. Özellikle kadın kooperatifleri konusunu hatırlattığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü kadın kooperatifleri benim çok önem verdiğim ve çok heyecanlandığım bir proje. Biz sekiz ay gibi bir sürede Kayserili kadınlar adeta bir başarı hikayesi yazdı. Adeta bir destan yaptılar. Nasıl? sekiz ay gibi bir sürede yirmi iki tane ilçede kadın kooperatifi, on altı ilçemizde ve il merkezinde daha fazla sayıda olmak üzere toplam yirmi iki tane kadın kooperatifi, zaten altı yedi tane de olan kadın kooperatifimiz vardı. Bunlarla beraber yirmi iki tane ilk etapta kadın kooperatifi kuruluşu tamamlandı. Bakın sekiz ay gibi bir süre söylüyorum İlter Bey. Kuruluşları tamamlandı. Bunlar yerlerine geçtiler. Makineleşmeleri tamamlandı. Üretime başladılar. Ürettiklerini sattılar ve ciddi bir ciroya ulaştılar. Bu sekiz ayın sonunda da çok büyük bir fuarla Dünya Ticaret Merkezi'nde ve kale içerisinde başlayan, sonra Dünya Ticaret Merkezi'nde on gün süren çok büyük bir fuar. Bugün fuar raporlarını aldığımda sekiz yüz bin kişinin ziyaret ettiğini ve çok ciddi bir rakamı söylemeyeyim ama çok ciddi bir ciro yaptıklarını ve hepsinin çok mutlu olduğunu gördüm. sekiz ay gibi bir sürede bunun kurumsal yapısı bile oluşturulması zorken bizim Kayserili kadınların farkı bu işte. sekiz ayda kooperatiflerini kuruyorlar, e, üretime geçiyorlar, makineleşmelerini sağlıyorlar, satış yapıyorlar ve bunları gelip de çok büyük bir fuarda, fuar organizasyonunda satış yapıyor. dört yüz elli beş kadın bugün buradan ekmek kazanıyor ve buradan gelir elde ediyor. Geçen gün birçok ilçe başka bir şey üretiyor. Sadece birkaç örnek vermek istiyorum. Sadece bizim Tomarza ilçemizde istiridye mantarı üretiliyor. İstiridye mantarı dört tane atölyede üretiliyor. Ya hiç istiridye mantarı göndermiyorsunuz, satışına yardım edelim deyince bizim öyle bir sorunumuz yok ki diyorlar. Daha seranın içerisindeyken satıyoruz biz zaten diyorlar. Büyük marketler resmen sıraya girmiş durumdalar. Geçen ya satmayın da fuarda satın diye artık rica etmek durumunda kaldık. <laughs> Yine kabak çekirdeği ile ilgili orada kurulan paketleme tesisiyle çok güzel işler yapıyorlar. E, Melik Gazi'de bir tekstil atölyesiyle geçen diyor ki Sayın Valim dört beş ay bize sipariş almayın. Biz çok doluyuz. Geçen Dokuhome'dan, işte Erciyes Holding'den, diğer firmalardan fason üretimlerle zaten e, nevresim takımları, banyo takımlarıyla zaten doldurmuşlar. E, bir başka kadın kooperatifimiz işte İncesu'da yapılan kadın kooperatifi organize sanayi bölgelerindeki iş elbiselerini tamamını, e, iş önlüklerini ve iş elbiselerinin tamamını yapıyor. İleri şekilde her bir ilçe farklı şey. Pınarbaşı Kadın Kooperatifimiz özellikle hediyelik ürünlerde çok ileri seviyelere geçti. Bu arada soruyordum. Burada rakamda Pınarbaşı ile ilgili ilk göz ağrımız olduğu için vereyim. Günlük iki yüz bin, yüz elli bin liralık e, satış yaptılar. Ve onlar da mutlu, biz de mutluyuz. Her bir ilçe farklı bir alanda. İşte Talas'taki Başakpınar mahallemizde deri ürünleri üzerinde, çantalar, cüzdanlar bunlar üzerinde uzmanlaştılar. Benim fuarla ilgili sekiz yüz bin kişi geldi, çok ciddi bir ciro yaptılar. Bunlar önemli, tamam. Ama beni en çok mutlu eden şey ve kadınlarla konuştuğumda, kooperatif başkanlarıyla konuştuğumda dediler ki Sayın Valim, fuarın bize en büyük kazancı biz bir, nerede yanlış yapıyorduk ve ne istiyorduk diye halkın karşısına çıkıp bir imtihan verdik. Ve çok şey öğrendik. İki, çok büyük iş bağlantıları yaptık dediler. Tam otuz sekiz tane görüşme gerçekleştirmiş bir fuar, bir birkaç kadın kooperatifimiz sadece bu bahsettiğim sayı içerisinde. Bunlar için de iş bağlantıları yapmışlar. Geleceğe dönük anlaşmalar imzalamışlar. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Bir de düşünebiliyor musunuz? Bizim her ilçemizde var. Akkışla'mızda, Felahiye'mizde, Yahyalı'mızda, her ilçemizde kadın kooperatifimiz var. Ve her ilçemiz bir yarış içerisinde. Aynı zamanda şöyle bir şey oldu. İlçelerimiz yarışır vaziyete geldi. İlçelerdeki, hatırlarsanız ilk haberini Develi Kadın Kooperatifini siz yapmıştınız. O zaman daha Develi Kadın Kooperatifi çok e, duyurulmamıştı. O da bir moral olmuştu arkadaşlarımıza. Teşekkür ediyorum. Develi Kadın Kooperatifi aldı başını başka bir yere taşıdı. Bugün e, duyuyorum ki işte orada ürettikleri ürünleri Öksüt Madencilik gibi oradaki firmalara, buradaki özellikle il dışına e, satıyor. Bunlar mutlu ediyor beni. Gaceri orada onlar çok öne, Gaceri onu çok öne çıkarıp ürünler yapmışlardı.
Bunları sosyal medyada ya da internet üzerinden e-ticaret gibi bir şeye düşünüyor musunuz?
E-ticarette bunlar bütün Trendyol gibi bütün satış platformlarında yerleri var.
Düşünülüyor mu?
Aynı zamanda belediyemizin daha önce kurduğu E otuz sekiz e-ticaret satış noktasında da satışa sunuldu. Orada da kesinlikle bunu satışa sunuyoruz. Ama İl içerisindeki bu O S B Organize Sanayi Bölgesi gelişmişliğiyle çok ciddi bağlantılar da yaptılar. İl dışında da yaptılar. Özellikle İlter, şunu söyleyeyim İlter Bey. Bizim e, insanımız ilçelerini çok seviyor. Şöyle bir tatlı yarış da oldu. Yahyalı iş adamları Yahyalı'nın ürünlerini, işte Yeşilhisarlıların yeşil, böyle bir tatlı bir rekabeti de iş oluştu.
He, evet, doğru.
Şimdi fuara götür gidiyoruz, işte ürün alırken Yeşilhisarlı diyor ki ben kendi standıma gidiyorum. İşte diğeri böyle bir tatlı bir şeyi de oluştu.
<laughs> Çok iyi.
Develi ben önce kendiminkini diye şakalaşıyoruz. Özellikle ama Kayserili kadınların kısa sürede bunu başarmış olmaları. Biz de burada bir merkez kurduk. Burada bir ofis, valilikte bir ofis bünyesi oluşturduk bunların hem tıkandıkları yerde yardımcı olmak için. Bir de burada söyleyeyim şunu. Ticaret Bakanlığı'ndan yaptığımız proje uygun görüldü. En az on milyonluk projemiz geçti. Kadın kooperatiflerimize makineleşme noktasında on milyon para önümüzdeki haftalarda onaylandı, geldi.
Oo, çok iyi.
Kalkınma Ajansımızdan da beş milyonluk geçen hafta, iki hafta önce onaylandığının müjdesi geldi. on beş milyon gibi bir kooperatiflerimize özellikle makinelerinin daha e, modern tabii yapacağız.
Geliştirilmesi için.
Sarıoğlan'da çikolata üretiyoruz. Gerçekten çok kaliteli çikolatalar. Benim de en çok sevdiğim o çikolataları böyle geçen gün bir misafirim geldi. Normalde size bir çikolata hediye getirdim dedi. Dikkatimizi çekmez öyle şeyler. Ama bizim kadın kooperatiflerin olduğunu görünce öyle bir mutlu oluyor ki insan. Çünkü dedim bu kadın kooperatifimizin ürünü, dedi ki biz burada başarı hikayesi yazıyor kadınlarımız. O yüzden dedi bunu tercih ediyoruz dedi. Çok mutlu olduk. Onlar büyük çalışmalar yapıyorlar. Her ilçemizde bir size dakikalar içerisinde, saatler içerisinde anlatabileceğim başarı hikayeleri var.
Ne güzel.
İnşallah daha iyi bir noktaya gelirler.
Efendim bir sorum kaldı ama ondan önce şu aklıma geldi hemen. Hem uyuşturucuyla mücadele dediniz hem de kadın dediniz. İkisini birleştirdiğimde son dönemde TikTok'ta, sosyal medyada sizin bir görüntünüzü paylaşmıştım ben. Bir e, uyuşturucu bağımlısı olan yavrusu annesizle denk gelmişti. Beraberdik orada. O kadıncağızın feryadına siz hemen anında müdahaleyle cevap verdiniz. Bu sosyal medyada bir milyondan fazla izlendi ki hakikaten Kayseri için de Türkiye için de önemli. Şunu soracağım. O kadar çok kişi hayır duayla size teşekkür etti ki muhtemelen siz de izlemişsinizdir. Sanki böyle bir boşluğu doldurdu gibi ya da bir valinin ulaşılabilir olduğunu eğer yorumlara baktıysanız bunu izleyince ne hissettiniz? O kadar çok kişi dua ve teşekkür etti ki hem onlara bir cevap olabilir mi bilmiyorum. Duygunuzu çok merak ediyorum Sayın Valim. Samimi duygunuzu.
O gün o hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz değil mi o günü?
Teyzemizin feryadı, evladı için çırpınışı gerçekten bir annenin evladı için her şeyi yapabileceğini göstermişti ve o annelerimizin mücadelesi sayesinde zaten biz bu, bu uyuşturucuyla ve terörle de aynı terörle Türkiye'nin mücadelesinde de anneler vasıtasıyla başarılı olacağımız gibi uyuşturucuyla mücadelelerde de annelerimizin bu feryadı ve mücadelesiyle başarılı olacağız. Hatırlarsanız öyle bir mücadelesi vardı. O gün tabii duygusal anlar yaşanmıştı. Hemen videoyu gördükten sonra o güne gitti aklım ve tabii çalışmamızın daha fazla artması gerektiği Daha fazla sokakta olmam gerektiği noktasında. Acaba daha fazla bizim vatandaşın olduğu noktaları ayaklarına gitmemiz konusunda daha çok mu gayret göstermeliyiz diye motive olduk diyebiliriz. Çünkü sokaktaydı o gün başka bir programa geçerken ablamız karşımıza çıkmıştı. Daha ulaşılır olmalıyım, olmalıyım diye düşündüm. İnşallah Kayseri'de bazen ulaşamadıklarımız, bilemediğimiz sıkıntılar oluyordur. Ama Allah inşallah birçok vatandaşımıza ulaşabilme fırsatını hem bana hem vatandaşımıza daha çok haşır neşir olma, daha çok dertlerini ulaşabilme e, imkanı verir ve biz de daha çok sokakta olmaya çalışacağız. Daha çok halkın içinde olacağız. Ben o videoyu izlediğimde daha çok halkın içinde olmalıyım duygusu gelişti. İnşallah daha çok olacağız.
O e, dilek ve temenni ve duaları için hakikaten ben de e, o kişilere çok teşekkür ediyorum. Son sorum şu, siz Kayseri'ye geldiğinizde bir Soğanlı sevdanız oldu. Ve Soğanlı'ya gittiniz. Soğanlı derken arkasından Koramaz Vadisi, arkasından Erdemli. Başka bir vizyon açtınız, var olan bir yerde ama başka bir pencereden gösterdiniz bize. O yönde çalışmalar nasıl gidiyor? Birçok şey yapıldı. Ben gittim, gördüm.
İşin gerçeği Kayseri bu manada hani konuşurken de söylemiştim. Ticaret şehri, sanayi şehri, buralar kesinlikle doğru. Ama ben Kayseri'ye ilk geldiğimde de Kayseri'nin büyük bir şehir olduğunu, Türkiye'nin sayılı şehirlerinin, Türkiye katma değer üretimini biliyordum. Ancak bu kadarını, Erciyes dışında bu kadar bir turizm değeri olduğu, tarihi bir değeri olduğunu farkında değildim. Geldim gördüm ki Erciyes zaten amiral gemisi ve muhteşem bir yer. Ama onun dışında Selçuklu'nun başkentliğini yapmış. İşte Kapadokya Krallığı'nın içerisinde çok önemli bir merkez haline gelmiş. Yine birçok ilçesindeki değerleri hemen Kapadokya'nın yanında muhteşem. Hem Türk eserleri genelde şöyledir. Bir yerde özellikle farklı medeniyetlerin eserleri olur ama bir yerde hem farklı medeniyetlerin hem de kendi kültürümüzün en değerli eserlerinin olduğu il sayısı çok değildir.
Evet.
Kayseri hem kendi medeniyetimizde başkentlik yapmış Konya ile beraber hem de Kapadokya, işte Hititler, bunun gibi medeniyetlere de çok büyük eserler bırakan bir yer.
Giriş kapısı olmuş krallığın.
Kesinlikle. Vadileriyle, özellikle konakları, hala o günden kalmış kiliseler, kaleler büyüleyici bir yer. Bazen hani acaba Soğanlı'ya çok mu zaman harcıyoruz veya böyle bir eleştiri aldığımız da oluyor. Ancak Kayseri'de valilik yapıyorsanız ve bu kadar tarihi değeri görüyorsanız kayıtsız kalamıyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir tarih duruyor. Biz hemen Kapadokya'nın yanı başındayız. Erciyes'e binlerce ve artık yaz kış turizmimiz de başladı. Bisiklet kampları, futbolla ilgili irtifatı belediyenin yaptığı yüksek irtifa, şehrimizin altyapısının buna uygun olması bizim Vali olarak e, turizmin, belediyelerin çalışmaya bir elde benim vermem noktasında gerçekten çalışmam yap, çalışma yapmamı gerekiyor.
Yüksek irtifa kampı.
Tanıtım yapmamı gerekiyor. Aslında bir tek vali olarak değil, şehrin komplesi, gazetecisi, valisi, belediye başkanı, S T K'sı, estağfurullah hep beraber bir tanıtım seferberliği yaparsak biz bu şehri turizm şehri haline getirebiliriz.
Siz ateşlediniz ama.
Çünkü sanayi, ticaret, bunun yanında bir de turizm koyduğunuzda çok çabuk katkısını görüyorsunuz. Ya İlter Bey, Bünyan Cam Teras. Çok büyük bir para harcamadık. Büyükşehir Belediyesi, valilik ve ilçe belediyesi. Oraya gittiğimizde ya buraya cam teras çok iyi olur başkan diye konuşmuştuk.
Hmm.
Üçe böldük hemen masrafı. Ya cumartesi günü beş bin kişi geldi. Oraya kadın kooperatifine koyduk, verdik. E, çay ocağı ve gözleme işletmesini belediyemizle beraber başkanımız verdi. E şimdi diyorlar ki kırk elli bin liralık çay sattık. beş bin kişi. Sadece çaydan bahsediyorum. Oraya gelmesi. Şimdi biz kara kara düşünüyoruz. Biz diyoruz şimdi bunun ulaşımını, daha otoparkını nasıl çözeceğiz?
Nasıl yapacağız?
Yani şimdi peşine e, belediyenin aşağıda bir sosyal tesisi vardı. E, Özkan Başkan sağ olsun orada çok emeği oldu. Diyordu ki ya burayı birazcık daha tanıtsak, duyursak. Şimdi diyor Sayın Valim diyor tıklım tıklım diyor. Çok çabuk karşılığını veriyor turizm. Ve yaptığınızın karşılığı çok çabuk alınabiliyor. Doğru tanıtım ve doğru şeyde yapılabilir. Şimdi Soğanlı Vadisi'nde oradaki arkadaşlar her gün artık beş otobüsün, yabancı otobüsün geldiğini, kahvaltıların, işte on altı on iki tane balonun uçtuğunu ve daha da artacağını, aslında bizim beklentimiz çok daha bu sene, seninle konuşmalarımızda da hep bunu konuşuyorduk. Bu sene analiz edecektik. Ancak depremle de karşılaştık.
Evet.
Yani bu sene aslında yaptıklarımızın tam karşılığını ölçebileceğimiz bir sene olabileceğini ümit ediyorum ama olmadı.
Olmadı.
Çünkü olamadı depremle ilgili.
Olamadı da.
Türkiye büyük bir felaketten çıktı. Ama biz bu felakette bile burayla ilgili ihalesi yapılmış çalışmalar devam etti. Şu anda Soğan'da aydınlatma ihalesi yapıldı. Ama ne olur şöyle düşünmesin vatandaşlarımız. Ya sadece soğan değil, sadece soğan değil. Bakın Hürmetçi Sazlığı'na, yine İncesu'daki eserlere, yine Yahyalı Şelalesi'ne,
Mimar Sinan'ın evine, öbür tarafa yani bütün.
işte su, su seninle beraber hayal ettiğimiz Çolak Bayraktar'ın daha çok hayata geçirdiği işte Yamula'daki su sporları merkezi bir yandan.
Hı. Yamula'daki.
Bir yandan bütün Bünyan'daki işte teraslar, her yere bir şekilde turizm dokunuşları yapmak istiyoruz. E, yapıyoruz ama bunun, yanı, bunun yanında Soğan'da hemen e, Kapadokya'nın yanında biraz bıkkınlık getirene kadar işin gerçeği, bunun birazcık artık insanların yeter, hep soğanlı mı diyecekleri kadar biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bu tanıtım böyle bir şey.
Yani evet. Ben hemen bir cümleyle izinle bir gireyim. E, Turizm ve Çevre Gazetecileri Derneğimiz var bizim. on dört on beşinci yıl oldu Ankara'da. Ben de kurucu başkanıydım. E, onlar şöyle bir destek için aradılar. Ben dedim Vali Bey'den izin alayım. Hem de konuya da kayda da girsin. Dediler ki biz de Turizm ve Çevre Gazetecileri Derneği olarak, Türkçe olarak gelelim. Hem Soğanlı'da hem bu seyir terası, seyir terası cam balkonda, özellikle cam balkonda e, nikah kıyabilir miyiz dediler.
Erdem. Ha, Seyit. Muhteşem olur.
Ben de şeyini bilmediğim için hani belki izin almak gerekir falan filan.
Yok.
Sorayım dedim, olur derse bir gazeteci grubuyla gelip onu yapacaklar.
Muhteşem olur.
Sanırım bir yetiştirme yurdunda yetişmiş, büyümüş bir çift.
Herhalde. Bir de hangi ülkede bilemiyorum, bu terasın biraz daha yüksek olduğu bir yerde insanlar girerken nabızlarını ölçüyorlarmış, bir de çıkarken çıkıp onun çıktısını veriyorlarmış.
Ha.
İşte heyecanınızı artırmak falan.
Değişik bir şey aslında.
Yani çok iyi bir yere şey yapıldı. Ben de bu arada sizden o nikahın olabileceğine dair söz almış olayım.
Çok çok muhteşem olur. Geçen gün e, orada bir düğün çift, çiftinin Efe oyunu oynadığını gördüm.
Hmm.
Terastan da çok güzel görüntüler olmuştu. Gayet sağlam, sağlam ve dayanıklı, çok güzel e, yapıldı. Dediğim gibi orada hem Bünyan Belediye Başkanı hem Kaymakamını da tebrik ediyorum. Bir müjde de vereyim. Kapuzbaşı ile ilgili de ihalesi Milli Parklar tarafından yapıldı. Tekrardan o özellikle şelalelerin olduğu kısımda bir takım serzenişler vardı.
Hmm.
O kaldırım. Bunlar hepsi yenileniyor. Yeni, yeni özellikle satış mağazaları oralara yapılıyor. Oraların da peşini bırakmadan biz sonuna kadar turizmin takipçisi olacağız. İnşallah sonunda başarılı olacağız ümit ediyorum.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız. Evet sevgili seyirciler, Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek bir buçuk sene oldu, iki seneye yaklaşıyor ama görev süresinin bölümünü koordinatör vali olarak deprem bölgelerinde gerçekten insanüstü gayretleriyle çok farklı hizmetler de verdi ve şimdi tekrar Kayseri'mize hizmet etmeye devam ediyor. Sorularımızı yanıtladı. Çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.